Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye ve dünyadaki önemli gelişmelerden haberdar olmak için kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayınız. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gazze'de ateşkes kararının uygulanamaması, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin otoritesini ve güvenirliğini zayıflattı, dedi. Birleşmiş Milletler Genel Sekreteri Antonio Guterres, Gazze'de insani ateşkes kararını uygulamaya gücünün olmaması nedeniyle Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin otoritesinin ve güvenilirliğinin zedelendiğini belirterek, Gazze'de insani ateşkes çağrısından vazgeçmeyeceğini söyledi. Katar'ın başkenti Doha'da düzenlenen Doha Forum'da konuşma yapan Guterres, konseyin küresel mali yapısında köklü reformlara ihtiyaç olduğuna dikkat çekti. Guterres, Gazze'de ateşkes kararına gücü olmadığı için, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nin otoritesi ve güvenilirliği zedelendi, diyerek, insani ateşkes çağrısından vazgeçmeyeceğini dile getirdi. Gazze şeridinde sivillere yönelik etkili bir koruma olmadığının altını çizen Guterres, mağdurların sayısının eşi benzeri görülmemiş seviyede olduğunu kaydetti.